Azize. Azize bu.
Kadir dede!
Azize, canım, yavrum benim.
Dedeciğim!
Canım, demek döndün ha.
Evet döndüm Kadir dede, döndüm. Başta sen olmak üzere öyle özledim ki buraları.
Ben de seni çok özledim yavrum. Şöyle dur da sana bir bakayım. O süzülmüş, zayıflamışsın sen.
Şehir hayatı, yoğun çalışmalar yoruyor insanı.
Anlıyorum yavrum. Torunum, Mehmet'im nerede, niye gelmedi o? Söylesene Azize, niye gelmedi o?
<laughs> Çok yoğun çalışıyor. Fikret Bey bırakmadı. Ama merak etme, çok iyi. Fikret Bey'in sağ kolu oldu.
Beceriklidir benim torunum. Her şey gelir elinden. Aslanım benim. Zaman zaman gönderdiklerinle epey tadilat yaptım. Ama düzenini bozmadım.
Hı hı.
Hatta piyanonun bile yerini değiştirmedim.
Hadi yavrum, çal, hadi. Güzel kızım, benim.
Ben de çalmak istiyorum, ben de çalacağım işte.
Peki gel sen de otur bakalım. Hadi. Hı?
Bak, sen de böyle çal işte, hadi. Çalsana.
Ne oldu yavrum, yoksa beğenmedin mi?
Yo, çok güzel olmuş. Ellerine sağlık Kadir dede.
Sağ ol yavrum. Birden dalınca...
Bir an geçmiş yılları, çocukluğumu yaşadım.
Anlıyorum yavrum. Hadi gel. Gel yavrum. Odana hiç dokunmadım. Buradan ayrılırken nasıl bıraktınsa öyle duruyor. Hatta okuduğun kitap bile. İlahi benim güzel kızım. Böyle yer sofrasında yemek yemek de nereden aklına geldi?
Bilmem, bir değişiklik olsun dedim. Belki de çocukluk anılarımı yaşamak istedim. Fena mı ettim yani?
Oo, iyi ettin yavrum, iyi ettin. Ben de yıllardır yemedim. Ne yalan söyleyeyim, böyle yer sofrasında yemek yemeye hasret kalmıştım. Ne bakıyorsun öyle? Hadi yesene. Hadi ye de canlan biraz. Bak daha bulgur pilavı da var. Nem var benim güzel kızım?
Yok. Bir şeyim yok.
Seni iyi tanırım. Durgunsun. Hayata küsmüş gibi bir halin var.
Yoksa Fikret Bey'le bozuştunuz mu?
Hayır Kadir dede, sadece biraz yorgunum, hepsi o kadar.
Kadir Baba! Kadir Baba! Ha geldi benim aslan oğlum.
Kim bu?
Yeni baraj mühendisimiz.
Kadir Baba! Kadir Baba!
Geldim, geldim evlat, dur geldim. Hoş geldin evlat.
Gözün aydın Kadir Baba. Ankara'dan cevap geldi. Artık köyümüz barajın suyundan yararlanabilecek.
Sahi mi evlat, sağ olasın.
Ya?
Allah devletimize, milletimize zeval vermesin. Gel bir ayranımı iç.
Sağ ol Kadir Baba, çok teşekkür ederim. Bir başka zaman, şimdi biraz işim vardı.
Ne o evlat? Bakıyorum çok şaşırdın.
Yanılmıyorsam...
Yanılmadın evlat. Ünlü yıldızımız Azize Gencebay. Bu evin sahibesidir. Gelsene yavrum. Gel de seni yeni mühendisimizle tanıştırayım, Murat Bey. Barajımızın yeni mühendisi.
Öyle mi? Memnun oldum.
Hayranınızım hanımefendi. Tanıştığımıza çok sevindim.
Ben de. O gün anacığımın kabrinden dönüyordum. Cipi deli gibi sürüp üzerimi kirleten meğer Murat'mış. Önceleri çok kızmıştım ona. Ama sonra o kadar candan özür diledi ki... belki de yıllardır kapalı olan gönül kapılarımı açtı. Evet, onu görüp tanıyıncaya kadar bu duyguları tatmamıştım. Birden hoşlanmıştım ondan. Yoksa ona... Evet, galiba aşık oluyordum ona.
Doğu'nun bir kasabasında doğmuşum. Babam nalburdu. O vardı adam. Annem öyle derdi.
Beni üniversitede okutabilmek için dükkanını sattı. Zor günler yaşadılar. Şimdi onlara ben yardım ediyorum.
Anlıyorum. Hayat şartları zor.
Gidelim, burası fazla rüzgarlı. Üşüdünüz.
Bilmem öyle birden.
Biz meslek icabı alışığız. Ama siz bir kere üşüttünüz mü, sonra beni hiç affetmezsiniz.